Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Taymir Yarımadası'na, Dolgan Türklerine gidiyoruz. Dolganlar, Rusya Federasyonu'nun Taymir Yarımadası'nda özellikle Hatanga Nehri çevresinde yaşarlar. Ayrıca Saha Cumhuriyeti'nde de küçük bir nüfusa sahiptirler. Nüfusları çeşitli kaynaklara göre birkaç bin civarındadır ve bir azınlık Türk halkıdır. Dolgan dili Türk dillerinin Sibirya grubuna aittir ve Yakutça ile yakın ilişkilidir. Bazı dil bilimciler Dolgancayı Yakutçanın bir lehçesi olarak sınıflandırırken diğerleri ayrı bir dil olarak kabul ederler. Dolgan kültürü geleneksel olarak göçebe ren geyiği yetiştiricileri, avcılık ve balıkçılık üzerine kuruludur. Kökenleri 18. ve 19. yüzyıllarda bölgeye göç eden çeşitli Türk ve Tungus halklarına dayanır. Dolganlar Sovyet döneminde kolektifleştirme politikalarından etkilenmiş ve yerleşik hayata geçiş yapmışlardır. Dili ve kültürü modernleşme ve Rus kültürünün etkisiyle tehdit altındadır. Kültürel kimliklerini koruma ve dillerini yaşatma çabası içindedirler. Heyro olarak adlandırılan güneş bayramları vardır. Bu bayramlarda çeşitli geleneksel aktiviteler gerçekleştirirler. Heyro, Dolgan kültüründe önemli bir yere sahip olan ve geleneksel inançlarını yansıtan bir güneş bayramıdır. Heyro, Dolgan dilinde güneş anlamına gelir. Bu bayram, kışın sona ermesi ve baharın gelişini kutlamak amacıyla düzenlenir. Güneşin doğanın yeniden canlanmasındaki rolü, Dolganların geleneksel inançlarındaki büyük önemi taşır. Heyro bu nedenle güneşin gücüne ve doğanın döngüsüne duyulan saygıyı ifade eder. Kutlamalar genellikle ilkbahar aylarında güneşin daha fazla görünmeye başladığı dönemde yapılır. Bayramda Dolganlar geleneksel kıyafetler giyer, şarkılar söyler ve danslar ederler. Ren geyiği yarışları, geleneksel oyunlar ve avcılık gösterileri gibi etkinlikler düzenlenir. Ateş yakmak ve güneşin doğuşunu izlemek Heyro'nun önemli ritüellerindendir. Geleneksel yemekler hazırlanır ve toplu olarak yenilir. Bayram topluluk bağlarını güçlendirir ve sosyal dayanışmayı artırır. Heyro, Dolganların doğayla olan derin bağını ve geleneksel yaşam tarzlarını yansıtır. Modernleşme ve kültürel değişimler Heyro gibi geleneksel bayramların yaşatılmasını zorlaştırıyor. Ancak Dolganlar kültürel miraslarını koruma ve Heyro'yu gelecek nesillere aktarma çabası içindedirler. Heyro, Dolgan kültürünün zenginliğini ve canlılığını gösteren önemli bir örnektir.
Dolgan Türklerinin mezar gelenekleri hem geleneksel inançlarının hem de modern etkilerin bir yansımasıdır. Dolganların geleneksel inançları şamanizme dayanır. Bu nedenle mezar geleneklerinde şamanizmin izleri görülür. Ölen kişinin ruhuna saygı göstermek ve onun öteki dünyada rahat etmesini sağlamak amacıyla çeşitli ritüeller gerçekleştirilir. Dolganlar ölülerine büyük saygı gösterirler. Ölen kişinin eşyaları, giysileri ve hatta bazen ren geyikleri mezara birlikte gömülebilir. Bu, ölen kişinin öte dünyadaki ihtiyaçlarını karşılayabileceğine olan inançtan kaynaklanır. Geleneksel olarak mezar yerleri özenle seçilir ve bazen gizlenir. Bu, ölen kişinin ruhunun huzur içinde olmasını sağlamak amacıyla yapılır. Dolganlar arasında Hristiyanlık dini de yaygındır. Bu nedenle bazı mezarlar Hristiyan geleneklerine göre gerçekleştirilir. Cenaze törenleri bazen Hristiyan geleneklerine göre düzenlenir. Modernleşme ile birlikte bazı geleneksel mezar uygulamaları değişime uğrar. Örneğin bazı Dolganlar artık geleneksel mezar eşyalarını gömmek yerine daha modern cenaze törenlerini tercih ediyorlar. Hristiyan geleneklerine göre düzenlenen cenaze törenlerinde ölen kişinin kıyafetleriyle, sevdiği eşyalarıyla birlikte gömülmesi öngörülüyor. Dolgan Türklerinde ahşaptan yapılan evleri sade ve sıradandır. Evin tam ortasında soba kurulur. Evin sol tarafı kadınlara, sağ tarafı ise erkeklere aittir. Dolgan Türklerinin geleneksel olarak geçim kaynakları doğayla iç içe olan faaliyetlere dayanmaktadır. Dolganlar için ren geyikleri hem besin hem de ulaşım aracı olarak hayati öneme sahiptir. Ren geyiği yetiştiriciliği Dolgan ekonomisinin temelini oluşturur. Sibirya'nın zengin yaban hayatı Dolganlar için önemli bir besin kaynağı. Avcılık geleneksel yaşam tarzlarının vazgeçilmez bir parçası. Taymir Yarımadası'nın nehirleri ve gölleri Dolganlar için bol miktarda balık sunar. Balıkçılık hem besin hem de ticaret için önemli bir faaliyet. Modernleşme ve değişen yaşam koşulları Dolganların geçim kaynaklarını etkilemekte. Ancak geleneksel faaliyetler hala önemini korumakta. Geleneksel inançlarının temelinde şamanizm bulunuyor. Bu nedenle Dolgan kültüründe şaman ritüelleri çok önemli yer tutuyor. Şamanlar toplumda ruhsal rehberler, şifacılar ve kehanetçiler olarak önemli roller üstleniyorlar. Dolganların günlük yaşamlarında avcılık, rengeyi yetiştiriciliği ve diğer faaliyetlerinde şaman ritüelleri önemli yer tutuyor.
Şamanlar trans haline geçerek ruhlarla iletişim kuruyor. Bu iletişimde hastaları iyileştirmek, kehanetlerde bulunmak veya doğa olaylarını etkilemek amacıyla gerçekleştiriliyor. Hastaları iyileştirmek için çeşitli ritüeller uygulanıyor. Bu ritüellerde davul çalmak, şarkı söylemek ve bitkisel ilaçlar kullanmak gibi uygulamalar yer alıyor. Av öncesinde ve sonrasında avın başarılı geçmesi ve doğa ruhlarına saygı göstermek amacıyla da ritüeller düzenleniyor. Ayrıca cenaze törenlerinde ölen kişinin ruhuna saygı göstermek ve onun öteki dünyada rahat etmesini sağlamak amacıyla şaman ritüelleri düzenlenmektedir. Ölen kişilerin eşyaları da yanlarında gömülmektedir. Doğa olaylarını etkilemek, bereketi arttırmak veya kötü ruhları kovmak amacıyla da ritüeller yapılıyor. Örneğin bahsettiğimiz Heyro bayramlarında yapılan ritüeller şamanizmden kalma ritüellerdir. Modernleşme ve diğer inançların etkisiyle geleneksel şaman ritüelleri kısmen azalmış olsa da Dolgan kültüründe halen varlığını sürdürmekte. Dolgan Türklerinin zengin bir sözlü geleneği var ve bu gelenek içinde çeşitli efsaneler, masallar ve destanlar bulunuyor. Bu sözlü gelenek Dolgan kültürünün önemli bir parçasını oluşturuyor ve onların dünya görüşlerini, inançlarını ve yaşam tarzlarını yansıtıyor. Dolgan efsaneleri ve masalları genellikle doğa olaylarını, hayvanları ve ruhları konu alıyor. Bu hikayeler Dolganların doğayla olan derin bağlarını ve şamanizme olan inançlarını yansıtıyor. Örneğin kurt, ayı ve rengeyi gibi hayvanlar efsanelerde sıkça yer alıyor ve sembolik anlamlar taşıyorlar. Dolgan destanları kahramanlık hikayelerini ve mitolojik olayları anlatıyor. Bu destanlar genellikle uzun ve karmaşık yapıdadır ve nesilden nesile aktarılır. Destanlarda kahramanların doğaüstü güçlerle mücadeleleri, aşkları ve maceraları anlatılır. Dolgan destancılık geleneğinde At'ın oğlu Atalami Bahadır en bilinen destan kahramanıdır. Şaman ritüelleri sırasında anlatılan hikayeler ve söylenen şarkılar Dolgan sözlü geleneğinin önemli bir parçasını oluşturur. Bu hikayeler ruhlarla iletişim kurmayı, hastaları iyileştirmeyi ve kehanetlerde bulunmayı amaçlıyorlar. Modernleşme ve değişen yaşam koşulları Dolgan sözlü geleneğinin aktarılmasını zorlaştırsa da bu gelenek hala varlığını sürdürüyor. Dolganlar masalları kitap haline getirmişler. Bahsettiğimiz gibi Dolgan Türklerin en bilinen destan kahramanı olan At'ın oğlu Atalami Bahadır, Dolgan destancılık geleneğinin önemli bir figürdür. Bu destan Dolganların inanç sistemini, kültürel değerlerini ve kahramanlık anlayışlarını yansıtıyor.
Destanın en belirgin özelliği kahramanın bir attan doğmuş olmasıdır. Bu durum Dolgan inanç sisteminde atın kutsal bir yere sahip olmasıyla bağlantılıdır. Onlara göre tanrıların yeryüzü için yarattıkları ilk canlı attır. Bu attan at insan, ondan da insan yaratılmıştır. Atın oğlu Atalami Bahadır adı kahramanın at kökenini ve kahramanlık niteliklerini vurgular. Atalami Bahadır doğaüstü güçlere sahip bir kahramandır. Bu güçler onun zorlu mücadelelerde başarılı olmasını sağlar. Destan, Atalami Bahadır'ın cesaretini, gücünü ve kahramanlıklarını anlatır. Kahraman zorlu düşmanlarla savaşır, tehlikeli maceralara atılır ve halkını korur. Destan, Dolgan mitolojisinin ve şamanizmin izlerini taşır. Hayvanlar, ruhlar ve doğa olayları destanın önemli unsurlarıdır. Annesi ona atın oğlu Atalami Bahadır adını verir ve gitmesi gereken yolu gösterir. Yolun devamını yaşlı bir dişi atın ona söyleyeceğini belirtir. At daha sonra oğlana sırtından bir parça deri verir. Bu deriye uzun kuyruklu dizginlenmemiş atım denildiğinde deri ata dönüşür. Oğlan bu at üzerinde şehre varır. Geleneksel olarak göçebe bir yaşam sürdüren Dolganlar, rengeyiği yetiştiriciliği, avcılık ve balıkçılıkla geçimlerini sağlamışlardır. Bu nedenle geçmişte çadırlarda yaşamışlardır. Ancak Sovyet döneminde kolektifleşme politikaları ve modernleşme ile birlikte Dolganların yaşam tarzları önemli ölçüde değişmiştir. Yerleşik hayata geçiş yapmışlar ve köylerde yaşamaya başlamışlardır. Günümüzde Dolganların çoğu yerleşik düzen içinde yaşamaktadır. Geleneksel olarak Dolganlar rengeyiği sürülerini takip ederek göçebe bir yaşam sürerler. Çadırlar bu göçebe yaşam tarzına uygun olarak taşınabilir ve pratik bir barınma çözümü sunar. Köylerde inşa edilen evlerde yaşamaya başlamışlardır. Özetle DolganTürkleri geçmişte göçebe bir yaşam sürdürmüş ve çadırda yaşamış olsalar da günümüzde çoğunlukla yerleşik düzen içinde yaşıyorlar. Dolgan Türklerinin kökeni karmaşık ve çok katmanlı bir konudur. Çeşitli etnik grupların ve kültürel etkileşimlerin bir araya gelmesiyle oluşmuşlardır. Dolgan kültüründe Türk kültürüne özgü unsurlar bulunmaktadır. Şamanizm inançları ve bazı geleneksel uygulamaları Türk halklarıyla benzerlik taşır. Dolganların oluşumunda Tunguz yani Evenk ve Samoyed halklarının önemli bir rolü vardır. Dolgan etnik yapısında bu halkların izleri görülür. Özellikle Tunguz ve Samoyed dillerinden Dolgan diline geçen kelimeler ve kültürel etkileşimler bu durumu destekler.
Dolgan adı da Evenk boy adı olan Dolgan'dan gelmektedir. Dolganların kökenleri 17. yüzyılda bölgeye göç eden çeşitli Türk, Tunguz ve Samoyed halklarına dayanır ve tartışmasız Türktürler. Bu farklı etnik grupların zaman içinde bir araya gelmesi ve kaynaşmasıyla Dolgan halkı oluşmuştur. Dolganlar kuzeyin en genç halklarından sayılır. Onlar hakkındaki ilk bilgiler Taymir'de yaşanan halk olarak 1841 yılında yazılmıştır. Taymir Adası Kuzey Kutbu'na yakınlığı nedeniyle kışları çok soğuk geçer. Kış aylarında sıcaklıklar eksi 40 derecenin altına düşebilir ve hatta eksi 60 dereceye kadar inebilir. Bölgede donmuş toprak yani permafrost yaygındır ve bu durum bitki örtüsünü ve yaşam koşullarını etkiler. Yazlar kısa ve serin geçer. Temmuz ve Ağustos ayları en sıcak aylardır. Ancak sıcaklıklar nadiren 20'yi aşar. Yaz aylarında bile ani hava değişimleri yaşanabilir. Kışlar uzun ve karanlık geçer. Kutup geceleri kış aylarında gün ışığının çok az olduğu veya hiç olmadığı dönemlerdir. Bu durum insanların ve hayvanların yaşamını zorlaştırır. Bölgede kuvvetli rüzgarlar ve kar fırtınaları sıkça görülür. Bu durum ulaşımı ve dışarıda çalışmayı zorlaştırır. Bölgede tundralar hakimdir. Tundralar bodur bitki örtüsü, yosunlar ve likenlerle kaplıdır. Ağaçlar aşırı soğuklar nedeniyle yetişemez. Dolgan Türklerinin yaşadığı bölge aşırı soğuklar, kısa yazlar, uzun kışlar ve kuvvetli rüzgarlarla karakterize edilen zorlu bir iklim bölgesidir. Bu koşullara uyum sağlayarak geleneksel yaşam tarzlarını sürdürmektedirler. Dolgan Türklerinin yaşadığı Taymir Yarımadası'na bir ziyaret planlıyorsanız, karşılaşacağınız zorlu koşullar ve deneyimleyebileceğiniz benzersiz kültürel zenginlikler hakkında bilgi sahibi olmak önemlidir. İşte size bazı öneriler. Taymir Yarımadası'nın iklimi son derece zorludur. Kışlar çok soğuk ve uzun, yazlar ise kısa ve serin demiştik. Ziyaretiniz için en uygun zaman kısa yaz ayları olan Temmuz ve Ağustos'tur. Ancak bu dönemde bile ani hava değişimlerine hazırlıklı olmalısınız. Yanınıza mutlaka kalın ve su geçirmez giysiler, termal içlikler, eldivenler, atkılar ve bereler almalısınız. Taymir Yarımadası'nda ulaşım oldukça zordur. Bölgeye genellikle uçakla ulaşılır ve daha sonra yerel ulaşım araçları kullanılır. Bölgede yolculuk yaparken yerel rehberlerden yardım almak önemlidir.
Bölgede konaklama seçenekleri sınırlıdır. Genellikle yerel oteller veya pansiyonlar bulunur. Eğer geleneksel yaşam tarzını deneyimlemek isterseniz yerel halkın yanında konaklama imkanları da bulabilirsiniz. Bölgede tıbbi imkanlar da sınırlı. Bu nedenle yanınızda mutlaka gerekli ilaçları ve ilk yardım malzemelerini bulundurmalısınız. Ayrıca soğuk algınlığı ve diğer hastalıklara karşı önlem almalısınız. Dolgan Türklerinin geleneksel yaşam tarzını ve kültürünü deneyimlemek için yerel köyleri ziyaret edebilirsiniz. Rengeyi yetiştiriciliği, avcılık ve balıkçılık gibi geleneksel faaliyetlere katılabilirsiniz. Hatta Heyro Bayramı gibi yerel festivallere de katılmanız mümkündür. Dolgan halkının geleneksel müziklerini dinleyebilir ve danslarını izleyebilirsiniz. Taymir Adası eşsiz doğal güzellikleriyle sizlere ev sahipliği yapacaktır. Tundraları, nehirleri ve gölleri keşfedebilirsiniz. Kutup ayıları, rengeyikleri ve diğer yaban hayvanlarını gözlemleyebilirsiniz. Kuzey ışıklarını izleyebilirsiniz. Dolgan halkı misafirperver ve yardımseverdir. Yerel halkla iletişim kurarak onların yaşam tarzları ve kültürleri hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Yerel halkın el sanatlarından hediyelikler alabilirsiniz. Bölgeye seyahat etmeden önce yerel halkın geleneklerine ve göreneklerine saygı göstermelisiniz. Çevreye duyarlı olmalı ve doğal yaşamı korumalısınız. Yerel halkın fotoğraflarını çekmeden önce izin almalısınız. Halkın konuşmalarına saygı göstermelisiniz. Yerel halkın yiyeceklerinden tatmalısınız. Taymir Yarımadası'na yapacağınız ziyaret unutulmaz bir deneyim olacaktır. Ancak zorlu koşullara hazırlıklı olmanız ve yerel kültüre saygı göstermeniz önemlidir. Bu bölge zengin su kaynaklarına ev sahipliği yapar ve birçok önemli nehir ve gölü barındırır. İşte Taymir Yarımadası'ndaki bazı nehirler ve göller. Hatanga Nehri, Taymir Yarımadası'nın en önemli nehirlerinden biridir. Bölgenin kuzeyinden akar ve Laptev Denizi'ne dökülür. Dolgan Türklerinin yaşam alanlarından biridir ve onların kültüründe önemli bir yere sahiptir. Taymir Nehri, Taymir Gölü'nden doğar ve Karadeniz'e dökülür. Bölgenin önemli su kaynaklarından biridir. Pyasina Nehri, Karadeniz'e dökülen önemli nehirlerden biridir. Tundra üzerinden akan bir nehirdir. Taymir Gölü, Taymir Yarımadası'nın en büyük gölüdür. Bölgenin merkezinde yer alır ve önemli bir su kaynağıdır. Permafrost kuşağı içerisinde yer aldığından onu besleyen akarsular kışın donar ve gölün su seviyesi düşer. Bölgede irili ufaklı birçok göl bulunmaktadır. Taymir Yarımadası'ndaki nehirler ve göller bölgenin ekosistemi için hayati önem sahiptir.
Bu su kaynakları bölgedeki canlı yaşamı destekler ve Dolgan Türkleri gibi yerel halkların yaşam tarzlarını şekillendirir. Birçok gelenek ve adet hala devam etmektedir. Bunların arasından en ilginç olanları şöyle sıralanabilir. Dolgan Türklerin adetleri genellikle doğa ve avcılıkla daha çok bağlantılıdır. Bu konuda ünlü Dolgan şairi Ogdo Aksenova'nın şu mısraları önemlidir. Dolganlarda bir gelenek var ki avını her zaman paylaşacaksın. Bunu hiç unutma oğul. Dolganlar tüm avlarını komşu ve akrabalarıyla paylaşır. Üstelik avın en iyi parçalarını yaşlılara ve çocuklara verirler. Avlarını bazen de bölgelerine gelen tüccarlarla silah, ok, un, şeker ve çay karşılığında değiştirirler. Herkesin kendine ait av bölgeleri vardır. Oralara kapan kurarlar. Kapan kurarken bazı kurallara uymak zorundadırlar. Eğer bölgelerinin güney tarafına kapan kuracaklarsa komşu bölgenin sahibinden izin almazlar. Kapanı kuzeye doğru kuracaklarsa izin almak zorundadırlar. Çünkü tüm geyikler kuzeyden gelirler ve av kaçınılmaz olur, başarıyla sonuçlanır. Ben Özgür. Sizler ile bugün Taymir Yarımadası'nda Dolgan Türklerini ziyaret ettik. Sürçülisan ettimse affola. Videomu izlerken kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınız ile görüşlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki konumuz olan Çulim Türklerinde Rusya'nın Krasnoyarsk Krayı'nda buluşuncaya dek hepinize şimdilik hoşça kalın.